Hayırlı sabahlar. Hafta sonunda Şanlıurfa'daydık. Yönetim kurulu üyemiz ve yazarımız Hasan Güneş'le birlikte kitap fuarındaki imza ve söyleşi programlarına katıldık. Şanlıurfa'da mukim yazarlarımız Sebahattin ve Yasemin Yaşar da bize refakat ettiler. Söyleşi programında İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesinden günümüze mesajlar üzerinde durmaya çalıştık. Malum Nemrud'un tarihte bıraktığı imaj inkar, zulüm ve istibdatla anılıyor. Ona karşı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın derin bir iman ve teslimiyete dayanan hürriyet mücadelesi. Şanlıurfa bu sembol mücadelenin yaşandığı bir tarihi şehir. Ve İbrahim Aleyhisselam <clears throat> o duruşuyla, imana dayanan duruşuyla ve teslimiyetiyle Nemrut'un zulmüne karşı boyun eğmemiş, teslim olmamış, ateşe atılmış ama Rabbimiz ateşe ya narükûni berden ve selama diyerek yakma adetini bırak ve soğuk ve selametli ol diye emir vermiş ve daha sonra orası cennetten bir köşeye dönmüş. Nemrut'un ateşi orada çaresiz kalmış, sönmüş. Ve şimdi Halilürrahman dergahında, Balıklı Göl'de, Mancınıklar'da, o alanda ziyaretçiler bu manaları hatırlıyorlar. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın o imana dayanan mücadelesi ve mücadelesinin bağlandığı netice, vardığı netice, bütün zamanların mazlumlarına olduğu gibi günümüzün mazlumlarına da mesaj veriyor. Aynı iman ve teslimiyet imtihanıyla karşı karşıyayız. Bunlara ancak kuvvetli bir imanla mukabele edebiliriz, dayanabiliriz. Ve Rabbimizin Nemrud'un ateşini soğuk ve selametli bir cennet köşesine çeviren inayetini de her zaman hatırımızda tutalım ki ferahlayabilelim. İbrahim Aleyhisselam'dan günümüzde yaşananlara bir başka örnek mesaj da Haliliye, Hıllet mesleği, İhlas Risalesi'nde Üstad'ın bahsetmiş olduğu hıllet düsturu manası.
Hıllet ne demek? Samimi bir dostluk, kardeşlik, dayanışma. Ve yaşadığımız süreçte maruz kalınan fitne maalesef müminler arasındaki kardeşlik bağlarını da tahrip etti. Düne kadar aynı safta namaz kılan insanların arasına öyle bir fitne soktu ki birbirini tekfir eder dereceye geldiler adeta. Ve müminler arasındaki bu manevi bağlar, kardeşlik bağları inanılmaz derecede hasar gördü. Bunun behemahal bir an önce onarılması lazım. Kardeşlik bağlarının yeniden tesis edilmesi lazım. Bunun için de çıkış noktalarımızdan birisi ve en güzel örneklerden birisi İbrahim Aleyhisselam'ın hıllet düsturu, anlayışı. Ondaki gönül zenginliğiyle günümüzü bağdaştıracak, o gönül zenginliğini bugüne taşıyacak bir topyekün seferberliğe ihtiyacımız var. Tabii bu süreçte yaşanan manevi tahribatın maddi ölçülerle ölçülebilmesi mümkün değil. Çok boyutlu, çok yönlü tahribat yaşandı ve bu dönemdeki bu zulümlere maruz kalan veya şahit olan nesillerin manevi dünyasında çok büyük tahribat meydana geldi. Büyük travmalar yaşandı. Bu yüzden inancından soğuyanlar oldu. İnancını kaybedenler oldu. Onun için bu durumun bir an önce bütün ehli iman farkına varmalı ve onarılması için bu yaşananlardan doğru dersler çıkararak, esaslı bir durum tespiti yaparak, hatalarını görerek onları düzeltip bir manevi onarım seferberliğine girmeli hep birlikte. Bunu hep birlikte yapmalıyız. Kitap fuarındaki ziyaretçilerimizin büyük ekseriyeti yine son dönemde hep olduğu gibi mağdurlardı. Bunların çoğu işte öğretmen, subay, polis, değişik mesleklerden insanlar, hanımlar ve içeride yatıp çıkmış olan çok sayıda insan geldi. Onlardan biri dedi ki, benim işte 4 küsur yıl tutulduğum Şanlıurfa 2 nolu T tipi cezaevinde gazete bir zaman geliyordu, sonra yasaklandı. Onunla yetinilmedi. Yeni Asya damgasını taşıyan bütün kitaplar, külliyat dahil, hepsine el konuldu ve tekrar içeri girmesine de bu eserlerin müsaade edilmedi.
Bir başka ziyaretçimiz de aynı şeyden bahsetti ve Yeni Asya'nın basmış olduğu Cevşen'i ancak o Yeni Asya isimlerini gizleyerek muhafaza edebildiğini söyledi. Şimdi malum bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Bunu daha önce yayınlarımıza konu etmiştik. Anayasa Mahkemesi Yeni Asya ve diğer bazı gazetelere uygulanan keyfi yasağın özgürlük ihlali olduğunu, hukuka aykırı olduğunu hükme bağlamıştı. Ve biz bidayetten beri bu tarz hukuksuz uygulamalara karşı hep uyarıda bulunduk. Dedik ki bunu yapanlar suç işliyorlar. Ve işledikleri suçun er veya geç karşılığını görecekler, cezasını görecekler. Bu sorumluluktan kurtulamazlar. Bunu bu vesileyle bir defa daha ifade etmiş olalım. Bediüzzaman Vakfı'nda da bir sohbetimiz oldu. Okurlarımızla bir araya geldik. Orada gençlerin sorduğu sualler üzerine bina edilen bir sohbet yaptık. Ağırlıklı olarak Yeni Asya'nın iman, hürriyet, adalet eksenindeki duruşu üzerinde durduk. Ve Yeni Asya'nın kurulduğu tarihten bu tarafa darbeler, müdahaleler, baskılar, hukuksuzluklar karşısında asla taviz vermediğini, teslim olmadığını, boyun eğmediğini, her hal ve şartta bedelini de ödeyerek ve ödemeye göze alarak hakkı, hukuku, adaleti, hürriyeti, demokrasiyi savunduğunu ifade ettik tekrar. Ve bu duruşuyla bugünlere geldiğini söyledik. Ve okurlarımızın da, Şanlıurfa okurlarımızın da bu duruşun arkasında sağlam bir şekilde durmaya devam ettiklerini iftiharla müşahede ettik. Kitap fuarında en çok ilgi gören kitabımız yeni çıkan Öncesi ve Sonrasıyla 15-20 Temmuz kitabıydı. Sırf bu kitabı almak ve imzalatmak için geldiklerini söyleyen çok sayıda ziyaretçimiz oldu. Ve Şanlıurfa okurlarımızın da bu kitaba çok sahip çıktıklarını gördük diğer bölgelerimiz gibi. Demek ki bugünün ihtiyacına tam cevap veren bir kitap olarak yayınlanmış. Bu vesileyle kitabımıza sahip çıkan, ilgi gösteren bütün okuyucularımıza teşekkür ediyoruz.
Ve ziyaretimiz vesilesiyle Halilürrahman dergahına da gittik. Cuma namazını orada kıldık. O mekanları tekrar dolaştık. Üstadın ilk defnedildiği yer olan ve makamı olarak muhafaza edilen yerde de Fatihalar okuduk. Balıklı Gölü tekrar gördük. Ve bir de sabah namazına giderek oradaki geleneksel zikirlere katıldık. Verimli, istifadeli, feyizli bir program oldu. Bu vesileyle bu programı organize eden, kitap fuarına büyük gayret ve fedakarlıklarla katılan ve bizlerin de katılmamıza vesile olan Bediüzzaman Vakfı Başkanı Ahmet Zorlu, temsilcimiz Sait Yetim başta olmak üzere bütün Urfalı okurlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve bu çalışmaların inşallah hizmetlerimiz açısından çok hayırlı neticeler vereceğine inanıyoruz. Ve bu tarz faaliyetlerin mümkün olan her yerde yapılmasını diliyoruz ki zaten yeni hizmet dönemine çok hızlı bir başlangıç yaptı okurlarımız. Birçok vilayette bu tarz kitap fuarları organize edildi ve edilmeye devam ediyor. Bunlar ilanattır. Risale-i Nur'daki hakikatlerin ve neşriyatımızın, yayınlarımızın ilanatı ve tanıtımı için vesiledir. Bunları büyük fedakarlıklarla gerçekleştiren, kendi imkanlarıyla yapan bütün okurlarımıza da teşekkür ederek yayınımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.